Evet, seriden biri bu giriş. Hemen ilk kan klasiğimiz, hadi. Çıkan yok mu? Çıkan alttan çıktı ya, öyle bozuk böyle sincap fare tarlası gibi, tarla faresi. Normalde üstten beklerdik. Her zaman üstten gelirlerdi. İntikamımı almak istiyorum. İntikamımı da alamadım. Bak sen. Grozalı kardeş, geliyorum sana. Orada bekle, gıpırdama. Sakın kıpraşma. Oğlum bu yeni zenci karakter kimden? Ben bir türlü alışamadım ona ya. Mavide mi oluyor? Kırmızıda oluyor. Karşıda oluyor. Vallahi ona alışamadım ben hala. Nereden lan o? Shift'le geziyor bir de, manyağa bak. Ay. Oğlum çık git. Omar'la karıştırıyorum var ya. Omar takım elbiseli gibi yapılmış ama ya. Omar'ın değişmesi lazım. Bizim buralardı gibi. Adamın silüetini çizdik resmen böyle sağ omzundan. Yani bize göre sağdan başladık sola, sola doğru. Orada kimse yok. Orada kimse yok. Burada var. Var mı daha gelen? Üstteki adam aklımı karıştırdı. Bir an gözüm ona kayınca eğimi kaydırmadım. Ama düşüncemi kaydırdı benim. Yetişemedim. Sprey transferleri çok zevkli ya.
Adam bizi görmüyor. Scope açmış beklemiş olduğu için. Ben de onu öyle olduğu için acıdım yani. Çok da şey yapmadım böyle direkt lan gördüm vurayım olmadım böyle. Aa dedim, böyle kaldım. Güzel blok yiyoruz ya. Vallahi güzel blok yiyoruz. Bir saattir sola koşmaya çalışıyorum şurada. Adama oğlum. Ah, gördünüz. <laughs> Büşra geldi beni arkamdan vurdu. Ve o esnada hala bizim adam dönüp arkasına, arkasındaki düşmanı vurmadı. Ve bizim balkonda yaşandı bu durum. Sen bir geber. Sen de bir geber. Büşra. Sen de bir geber. Bir daha mı var ya? Yeter ya. Canımız kalmadı. Bir bomba atsalar öleceğiz. Aşağı inemedik bir türlü orada. Bu Büşra mıydı? Aa, bombaya gelir diye bekledim. Kill gelmedi bombadan. Geliyor biri. Burayı slow motion almama gerek var mı? Yani mermilerim adamın içinden gitti. Aim'im adamın kafasında, gövdesindeyken göğüs hizasına kadar inmedim bile yani. Sürekli dönüyorum bilerek. Büşra, senin için oraya geleceğim, haberin olsun. Buradan söylüyorum. <laughs> Eğer video izlersen.
Oraya kadar gelmeme gerek kalmadı. Ama senin için oraya geleceğim. Merak etme. O yeşilin alt alamadı adam. Bizimki alır diye döndüm gittim de alamadı. Adamların base'inde kaldım resmen. Büşra senin için geldim ama sana ulaşamadım. <laughs> Ah. Ekran titremesi beni bitiriyor. Ekran titremesi yüzünden. Bu arada birinciliğimiz gitmiş. Geri geldi değil mi? Şöyle garantiye almak için biraz fazladan vuruyorum. Büşra'ya ölmeseydik ama iyiydi ya. Lan ölmeyin ha. Heh.
Maçı kazandın.
Birinci biz olalım. Keyifli bir maçtı. <laughs> Rakibin base'inde oynadık. Kamufle olduk adeta bu kalemon gibi orada. Keyifliydi, güzeldi. Ben beğendim. Siz de beğenin. Şöyle bir sonuç ekranını da görelim. Evet. Eğer ki hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.